Peki en çok merak ettiğim şu patlican tatlısı. Onu nasıl yapıyorsun?
Evet. Patlican tatlısını da öncelikle patlıcanlarımızı bütün olarak soyuyoruz. Hiçbir alaca değil.
Bembeyaz, alaca değil.
Bütün ondan sonra onun için kabak oyacağı gibi oyuyoruz. Kabak oyar gibi içini oyuyoruz. Acı suyunun çıkması için bir suya atıp bir haşlıyoruz bir miktar.
Hı hı.
Acı suyu çıktıktan sonra evet birebir şerbet yapıp, yani 1 kiloysa 1 kilo şerbet yapıp o şerbetin içinde o patlıcanları sudan çıkartıyoruz. Haşlıyoruz. Yani pişiriyoruz.
Şerbetle birlikte pişiriyorsunuz.
Evet, pişiriyoruz.
Evet.
Evet. Ondan sonra patlıcanlarımız piştikten sonra, şerbetini çektikten sonra bir borcama, herhangi bir fırın kabı da olur, borcam da olur. Borcama çıkarıyoruz. İçine ceviz. Cevizin içine de bir miktar şerbet ilave ediyoruz ki o birbirini tutsun, içine girsin diye. Ondan sonra patlıcanlarımızın içine bu cevizi yerleştiriyoruz. Dolduruyoruz yani aynı dolma, kabak doldurur gibi, sarar gibi, sarma sarar gibi dolduruyoruz. Daha sonra kremasını yapacağız. Kremasına da 75 gram un, 75 gram nişasta ve 250 gram şeker.
Şeker.
Evet. 1 kilo sütle beşamel sos yapar gibi bunu cıvık bir şekilde sos krema yapıyoruz. O kremamız da hazırlandıktan sonra patlıcanımızın üzerine bu kremayı döküyoruz. İnce, yani cıvık olacak, çok fazla katı olmayacak bir şekilde döküyoruz. Üzerine de ayrıca frambuaz sosu döküyoruz. Böyle servis yapıyoruz.
Çok ilginç. Yani enteresan bir tatlı.
Evet. Peki.
Hadi kolay gelsin.
Teşekkür ederim.